Tek kişilik hikayeli oyunları bu kadar sevmeme ve hatta neredeyse sadece bu tür oyunları oynamama rağmen nasıl olur da Witcher 3'ü bugüne kadar oynamamıştım? Bu benim için gerçekten büyük eksiklikti. Galiba serinin 3. oyunu olmasından ötürü hikayesine tam hakim olamam kaygısı ve o dönem dünyasının beni çok cezbetmemesi nedeniyle hep ertelemiştim. Bir de tabi o dönem Infamous Second Son'ı 10 kere falan bitirmekle meşguldüm. Ama Witcher 4'ün ufukta belirdiğini görünce tamam dedim. Artık bu eksiği kapatmalı ve Witcher 3'ü denemeliyim. Böylece oturdum, oyunun başına geçtim. Ama işte o noktada yaşadığım şey yıllardır kulaktan kulağa duyduğum övgülerle hiç örtüşmedi. Witcher 3'ün gelmiş geçmiş en iyi RPG olduğunu, oyun tarihinin en büyük yapım diye anıldığını defalarca görmüştüm. Herkes bu oyunun destan yazdığını söylüyordu. Bu kadar çok övgünün ardından insan ister istemez göklere çıkan bir beklentiyle başlıyor. Fakat daha ilk saatlerden itibaren yaşadığım şey hayal kırıklığından ziyade bir yabancılık duygusuydu. Sanki herkesin öve öve bitiremediği o dünyaya ben giremiyordum. Ve bu yabancılığın temel nedeni çok basit ama çok kritik bir şeydi. Oynanış. Savaş sistemiyle başlayalım çünkü bu benim oyunu bırakmamda en büyük paya sahip olan noktaydı. Bir aksiyon RPG oynarken beklediğim şey her vuruşun, her hareketin bana bir tatmin duygusu yaşatmasıdır. Dark Souls oynadığınızda kılıcınızın ağırlığını hissedersiniz. Kalkanınızı kaldırdığınızda üzerinize gelen saldırının ağırlığı elinize geçer. God of War'da düşmana indirdiğiniz darbe hızlı ve vahşi bir şekilde ekrana yansır. O andaki gerilim sizi sarar. Witcher 3'te ise sanki havayla savaşıyormuşum gibi hissettim. Animasyonlar yapay, düşman tepkileri geç ve hissiz, Geralt'ın hareketleri yüzeyseldi. Kılıcı savuruyorum ama karşıdaki düşman üzerinde yarattığı etki adeta kopyala yapıştır gibi. Savaş bir oyun için en temel deneyimdir ve Witcher 3 bu temeli zayıf atmış. Bu noktada çok sık duyduğum bir savunmayı şimdiden duyar gibiyim. Oyun çıkalı 10 yıl oldu, ne bekliyorsun ki? Ama işte tam da bu bahane beni ikna etmiyor. Çünkü Dark Souls 1 bundan 14 yıl önce çıktı ve hala taş gibi bir combat sistemine sahip. Bugün açıp oynadığınızda hala sağlam, hala hissiyatlı, hala etkileyici. Yani iyi combat eskimez. Witcher 3'ün savaş sistemi ise bırakın zamanın etkisini, çıktığı dönemde bile zayıftı. RPG olduğu için savaşın ikinci planda kalabileceği savunması da bana mantıklı gelmiyor. Çünkü RPG demek yalnızca iyi yazılmış diyaloglardan ibaret değildir. RPG oyuncuya rol yapma, karar verme ve bunları oynanışta hissetme imkanı sunmalıdır. Eğer oynanış kısmı tatmin etmiyorsa geriye sadece uzun diyalog ekranları ve metinler kalır. Yani oyun kısmı kaybolur. Görsellik konusuna gelirsek Witcher 3'ün grafikleri hala günümüzde ayakta kalabiliyor. Geniş ovaları, şehir tasarımları, göl manzaraları, gün batımı sahneleri. Hepsi hala etkileyici ve 2025 için kötü görünmüyor diyebileceğimiz bir seviyede.
Hele ki oyunun Next Gen güncellemesiyle birlikte ışıklandırmalar, dokular, gölgeler elden geçirilince daha da estetik bir hale geldi. Bu yüzden grafiklere bakarak oyunu değerlendiren oyuncular için Witcher 3 bugün bile başyapıt statüsünü koruyor. Ama burada da kritik bir sorun var. Eğer bu oyunu sadece grafiklere indirgersek oyun olma niteliğini törpüleriz. Bu sinemaya gidip filmin sadece kamera açılarından bahsetmek gibi olur. Oyunlar grafiklerinden çok oynanışlarıyla, mekanikleriyle, sundukları interaktif deneyimle anlam kazanır. Fakat ülkemizde hala çok sayıda oyuncu grafikleri iyi, o zaman oyun da çok iyi gibi yüzeysel bir mantıkla hareket ediyor. Şimdi gelelim oyunun en övülen tarafına: hikaye, karakterler ve yan görevler. Ben oyuna uzun saatler vermediğim için bunları derinlemesine deneyimleyemedim. Ama yıllardır herkesin anlattığı övgüleri biliyorum. Witcher 3'ün yan görevleri çoğu oyunun ana görevlerinden daha kaliteli yazılmış diyorlar. Karakterler çok boyutlu, diyaloglar ciddiyetle ele alınmış, hikaye derin. Bütün bunlar doğru olabilir. Ben buna karşı çıkmıyorum. Ama burada bir çizgi çekmek gerekiyor. Ben bir oyun oynuyorsam ilk olarak oyunun oynanışından tatmin olmak isterim. Eğer sadece hikaye istesem kitap okur, film izler ya da dizi açarım. Oyunun hikayesinin iyi olması elbette bir artıdır. Ama oynanış zayıfsa o hikaye sadece bir görsel roman havasında kalır. Sonuç olarak Witcher 3 günümüzde hala oynanabilir ama oynanması gereken bir yapım mıdır? İşte burada işin rengi değişiyor. Eğer bir oyuncu için hikaye her şeyden önce geliyorsa Witcher 3 bugün bile doyurucu olabilir. Ama eğer önceliğiniz benim gibi oynanışsa Witcher 3 çok kısa sürede sıkıcı bir deneyime dönüşüyor. Bir oyun oynanışta başarısızsa geri kalan bütün artıları sadece bir vitrin, sadece bir süs olmaktan öteye gidemiyor benim için. Witcher 3 de tam olarak böyle bir yapım. Edebi altyapısı güçlü, görsel olarak hala etkileyici ama oyun kısmında eksik. Benim için günümüzde Witcher 3 bir başyapıt değil, daha çok herkesin övdüğü ama beni bir türlü içine alamayan etkileşimli bir roman. Witcher 4 çıkacak ve umarım stüdyo yeni oyunda bu defa oynanışa ciddi bir ağırlık verir. Çünkü artık tek başına hikaye anlatımıyla bir yere varmak yeterli değil. Bugünün oyuncuları hem güçlü bir hikaye hem de tatmin edici bir oynanış istiyor. Evet, videonun sonuna geldik. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İçeriği beğendiyseniz beğeni bırakmanız ve kanala abone olmanız benim için gerçekten büyük bir destek olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.